Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. 1563 yılında Zile'de dünyaya gelen Seyyid Abdülmecid Sivasi Hazretleri 7 yaşında iken hafızlığını tamamlamıştır. Babası Şeyh Muharrem Efendi'dir. Arapçayı babasından tahsil etti. Sonra amcası Şemseddin Sivasi Hazretlerinden fıkıh, hadis, tefsir gibi yüksek ilimleri öğrendi. Uzun müddet amcasının sohbetlerinde bulunarak feyz ve bereketlere nail oldu. Tasavvufi hakikatlere kavuşup yüksek manevi derecelere ulaştı. Amcası tarafından Merzifon'da görevlendirilip ilim ve irşad hayatına orada devam etti. Merzifon'daki görevini tamamlayıp Zile'ye döndükten sonra irşad vazifesine orada devam etti. Abdülmecid Sivasi Hazretleri mürşidi olan Şemseddin Sivasi Hazretleri'nin vefat etmesi üzerine Sivas'a gitti. Dergahın şeyhliğini üstlendi. Padişah 3. Mehmet tarafından İstanbul'a davet edilen Allah dostu bir süre Ayasofya Camii'nde vaizlik yaptı. Tefsir ve hadis dersleri verdi. Abdülmecid Sivasi Hazretleri daha sonra Şehzade Camii'nde, Sultan Selim Camii'nde vazife yaptı. Sultanahmet Camii yapılırken temel atma merasiminde bulunup dua etti ve temele ilk taşı koydu. Sultanahmet Camii'nin yapımı tamamlanıp ibadete açılınca ilk vaazı Abdülmecid Sivasi Hazretleri verdi. Vefat edinceye kadar bu caminin vaizliğini yürüttü. Her daim insanlara İslam'ı anlatan ve ehli sünnetin yolundan bir an olsun ayrılmamaya çalışan bu mübarek Allah dostu ömür sermayesini en iyi şekilde tüketmeye çalışmıştır. 1639 yılında vefat eden Abdülmecid Sivasi Hazretlerinin türbesi Eyüp Sultan Nişancı'dadır. Allahü Teala kendisinden razı olsun inşallah. Selam ve dua ile Allahü Teala'ya emanet olun inşallah.